Tekrar paylaşalım. Cuma gecesi neler okunmakta fayda vardır diye tavsiyelerimizi bu konuda, yani bu gece. Hem bu akşam hem de dün akşam da olabilir. Yani Perşembe Cuma'ya bağlayan akşam içinde Cuma gecesi diyebiliriz. Bu gece içinde diyebiliriz. Yasin okunmasında fayda vardır. Yasin'in süre zamanı var mı? Zamanı yok. Hiçbir ayetin zamanı var. Ama bazılarının bazı zamanlarda okunmasının faydası vardır. Yine Cuma günü, yani bugün veya işte bu akşam Duhan suresini okuyan inşallah kıyametin dehşetinden emin olur. Yüce Allah ona şimdi diyor ki mesela cennete bir köşk ihsan eder. Yani hocam bir defa duhanı okudum, <laughs> bana köşk hazır mıdır? <laughs> Tabii köşk hazırdır da köşkü elde etmek için gayret etmen lazım. İki, köşkü kaptırmaman lazım. Köşkü kaptırmamanın yolu da ibadetinde, taatında devamlı olacaksın. Bir defa okudum işi kopardım. Yok öyle bir şey. Devam edeceksin o işe. Köşk gelir de köşk geri gider ama. Köşkü orada tutacaksın sen. Onu tutmak için de sürekliliği yapacaksın. Bu ibadetin sürekliliği devam edecek. Bunlar tergib, yani teşvik eden hadislerdir. Peygamberimiz teşvik ediyor. Cuma gecesi Kehf suresini okuyan kıyamette yerden göğe kadar bir nurla aydınlanır diyor hadislerde. Evet, Münziri'nin kitabında geçer bu. İki cuma arasında işlediği günahları da affedilir. Kehf suresi hakikaten sırrı çok olan bir suredir. Yani manevi dokunuşları çok olan, sırlarla dolu bir suredir. Kur'an'ın belki en sır dolu suresidir Kehf suresi. Ben tavsiye ediyorum, tefsirini okuyunuz. O sure bu cuma günleri okunmalı. Yine cuma günü salatü selam getirenin ahireti mamur olur. Allah ahiretimizi mamur eylesin ve cuma günü bugün özellikle bir şey söyleyeyim. Özellikle biz bunu bugün uygulayalım. Cuma günü bol bol salatü selam getirmek lazım. Yani Allahümme salli ala Muhammed ve ala ali Muhammed. Bunu bol bol okuyacağız. Cuma günü eğer salatü selamı bol bol okursak ahiretimizin inşallah önünde kapıların açıldığını görürsünüz. Bol bol salatü selam cuma gecesi ve cuma günü perdesiz Hazreti Resulullah'a salatü selamlarımız arz edilir. Allah bizi her türlü şerden uzak eylesin. İnşallah diyorum.